Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, artık bahçemizin sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakın, sonbahar geldiğini artık hissettiriyor. Evet bakın, her şey solmaya başladı. Evet, o yeşil halden bakın mısırlar falan nasıl kurumaya başladı. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah herkes iyidir. Ee, bizleri de soracak olursanız elhamdülillah biz de iyiyiz. Bakın, evet, o yeşillikten hiç eser kalmadı artık, yavaş yavaş böyle kurumaya başlıyorlar. Ee, evet, buradan herkese kucak dolusu sevgi ve selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Evet bakın, o muhteşem güzel yemyeşil bahçe yavaş yavaş sararmaya başladı. Evet. Böyle. Yani aynı insan hayatı gibi bu da dönem dönem bahardan bugüne kadar çok şeyler yaşandı. Yani şu dört beş aylık dönemde o kadar güzel şeyler oldu ki bir bahçede. Evet bakın, artık böyle sarı sarı yapraklarla farklı bir tabloyla karşılaşıyoruz artık. Evet. Bundan sonra artık ne olursa şansımıza onları da alacağız artık. Ve yavaş yavaş evet kış hazırlığına da başladık yani. Bu şekilde Rabbim sağlıkla, hayırla kışı da geçirmeyi nasip etsin inşallah hepimize, herkese. Evet bakın, böyle çekirdekler de artık kurumaya başladı. Evet bakın böyle. Bunları sardım ki kuşlar yiyor arkadaşlar. Evet, bazılarını gerçekten çok bitirdiler. Ve fasulyelerimize bakın buralarda. Evet şöyle. Fasulyelerimiz de toplanacak şu şekilde bakın. Evet. Bakın. Evet, bunlar kurumadan böyle toplamak gerekiyor taze taze. Evet bak. Çok güzel. Evet, bamyanın çiçeklerine bakın arkadaşlar. Bamyalar hala devam ediyor bamya vermeye. Evet bakın. Evet, çok güzel çiçekleri var bamyaların. Evet, şurada kabaklarımız vardı, onu da göstereyim sizlere. Evet, salatalıklara bakın.
Evet bakın bu, bu da yavaş yavaş arıların şeyi olmuş. Yuvası olmuş bakın. Delmişler buradan. Evet. Burada kabaklarımız bu şekilde. Evet bakın. Böyle kabaklar. Evet şuralarda da var. Güzel kabaklar ama kabaklar yanmaya başlamış sanki, üstlerine bir şey örtmek gerekiyor. Evet. Bakın. Burası da domateslerimiz bakın böyle. Artık biberler de yavaş yavaş bitiyor. Ve bakın domatesler o kadar büyüdüler ki böyle. Evet bakın şöyle. Hepsi gerçekten bunlar da aşırı derecede bir büyüme oldu. Ve bu kadar böyle birbirine girdi. Evet bakın. Domatesleri de aslında güzel bakın böyle. Çok güzel domatesleri var böyle büyük büyük. Evet bakın. Şöyle. Ve bak. Evet aralarında bayağı bir aslında büyük domateslerimiz var arkadaşlar. Evet bakın burada yuva yapmış böyle. Bir sürü domates. Evet içlerinde var bayağı. Biberlerimiz de bu şekilde. Bakın marullar artık şey oldu. Tohuma durdular. Ve böyle. Soğanlarımız da bu şekilde. Evet. Bakın. Soğanlar da böyle oldu. Evet. Bakın buradaki çileklere. Evet. Bunlar da olmuş. Evet bakın. Gayet güzel çilekleri var. Muhteşem. Evet domateslerimize bakın. Bunları fide almıştım. Ve şunları kendim çekirdekten yetiştirdiklerim. Evet bakın yetiştirdiklerim bu şekilde. Harika, çok güzel.
Evet, artık bahçemiz geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle bakın her şey sararmaya başladı iyice. Evet, su da versek sararıyor yani, daha şey olmuyor, fazla ileri gitmiyor. Evet, bakın bu şekilde. Evet, bakın bu karışık yerimiz bu şekilde oldu. Evet, bakın mısırlar. Mısırlar bitti. Böyle çekirdeklerimiz de böyle. Burada kabağımız var. Böyle bir tane büyük kabak var. Evet, bunu da bakın gördüğünüz gibi bitirmiş kuşlar. Evet, bakın çekirdeklerin kafası da kurumuş artık. Bu şekilde. Bakın çiçek açmaya yeltenmiş böyle. Çiçek açacak. Ve burada Magic Red var yine. Evet, şurada güzel bir tür var. Bunun ne olduğunu ben de bilemedim. Galiba özel türlerden birisi. Çok güzel renklenmiş böyle. Ve bol bebekli böyle altları da. Evet. Bakın. Evet, burada marrum. Burada yine Peach Bright var. Ve şöyle güzel özel türüm var. Ve suyon. Suyon da çok güzel. Böyle Magic Red yine burada. Burada küba kekiğim var. Böyle suyonum var. Ve suyonum çok güzel. Gerçekten büyük böyle. Şu bilmiyorum acaba pavdur puf mu bilemedim ki. Evet, bakın şurada çok güzel yine. Şahane bir güzellik ve böyle bakın. Bunun çiçeği gerçekten çok güzel oluyor galiba. O ta Taurus galiba. Öyle bir şeydi diye bir sanıyorum. Evet. Bakın şöyle küba kekiğim ve burada marromum var. Marrom çok güzel, çok sevdiğim türlerden birisi. Bakın marrom gerçekten güzel oluyor. Böyle kahverengileşiyor bu. Ve şöyle bakın yapraktan da güzel bebek veren türdür aslında. Ve şöyle bakın bu, bugün de bayağı bir rüzgar var.
Evet, ciğerler de çok güzel oldu. Bakın, harika. Evet, böyle baldiler ve pulvinatalar. Pulvinatalar renklendi. Pulvinatalar gerçekten çok güzel oldu. Ve burada şeyler var. Oy, bayağıdır. Evet. Burada Victor var. Victor, Victor ya da Letiz, ikisinden birisi. Şurada güzel bir tür var. Evet, şöyle özel bir türüm var yine. Şurada kabak var. Ve bakın burada güzellikler. Bol yavru vermiş burası. Evet, burası dulda olduğu için bayağı bir yavru vermiş burası. Evet, bakın çok güzeller. Şöyle. Evet, bakın. Ve bu da bakın neon. Neon da çiçek açacak arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Evet, çok güzel. Ve burada trompet var. Trompetim de çok güzel. Böyle aynıyum var. Şöyle bir renkli tür var. Şurada şey var. Neydi bunun adı? Şunun adı da şeydi. Neydi ya bunun adı? Şurada lavender rose var arkadaşlar. Burada ay taşı var. Bakın yavru. Şöyle bakın, çok güzel. Ve şurada pembe grapto var. Ve şey var burada yine. Magic Red var. Marron var galiba. Marron olması lazım. Şöyle güzel bir tür var. Evet, şöyle. Bakın burada da kabak var. Kabak çıkmış. Ve böyle kabağın altında da şeyler var. Böyle bakın Magic Red'ler var. Şurada buz çiçeğim var. Çok güzel. Ve şöyle bakın yine burada güzel bir tür var. Şu var.